Anne çok güzel destek olmuşlar ya. Bu adam kim? Aa doktor. Bir şey mi diyecek acaba?
İzle izle oğluş, bak şimdi doktor amca sana oyun yapacak. İzle izle, bak neler yapıyor sana.
E bunlar alkışı niye durdurdular?
Gördün mü? Ya şimdi polis amca, e, polis amca diyorum ya. Bak polis oldu. Doktor polis oldu. Onlara ceza verecek. Onları içeride, siz dışarıda olmaz diyecek.
Anne bir dakika. Bu... Aa. <laughs> Ya var ya benim babam hiç akıllı demiyor ha.
Ya işte bak polis amca gördün mü? Bak onları içeri getirdi. He? Bir tek biz içeride değiliz artık. Onlar da içeride. Gördün mü?
Ben sebebini biliyorum.
Ne? Söyle bakayım neymiş?
Şimdi ben hastaydım dün gece değil mi? Buraya gelince olmadım.
Evet. Evet anneciğim.
Heh, sen, ben sizin yanınıza geldiğimde sen de kaptın benden. Örümcek abim de kaptı, örümcek babam da kaptı. Sonra bunlar kapınca şimdi alkışlamaya geldiler ya.
Evet.
Alkışlamaya geldikten sonra bunları da bulaştırdı örümcek babamla örümcek abim. Hepsi virüs kapmış oldu.
Dur, dur nefes almakta zorlanıyorum birazcık. Azıcık bekle, anlatacağım ben sana nasıl olduğunu. Kötü hissediyorum kendimi.
Allah Allah niye ki?
Ya böyle nefesim... <sighs> Nefes almakta zorlanıyorum oğluşum. Bak, bak, iyi gözükmüyorum. Merak etme sen. Buradan böyle e, oynaya oynaya çıkacağız ama birazcık zamanımız var, tamam mı? Burada kalmamız gerekiyor.
Tamam. Aa burada bilgisayarlar var.
Ah, çok ağrıyor. Nefes alamıyorum. Ah, çok kötü oldum ya.
Su filan, su ister misin anne?
Yok yok anneciğim ben iyiyim, sen merak etme. Birazdan geçer bak, sen merak etme.
Hmm, bakayım.
Sen otur orada, tamam mı?
Burada su makineli var ya, makineleri var.
Ah, ateşim de yükselmeye başladı. Aa, çok kötü oldum.
Sen de mi hastasın yoksa?
Yok yok anneciğim, ben hasta olur muyum hiç? Anneler hasta olmaz biliyorsun.
Ama, ama sen de benle geldin.
Evet geldim oğluş da. Ya sen de hasta değilsin ki, korkma bak. Ateşimiz çıkıyor iniyor, tamam mı? Bunlar bittikten sonra da gideceğiz. Anlaştık mı?
Doktor seni çağırıyor. Gelin diyor.
Ama kalkamıyorum ki ben. Heh, kalkabildim. Dur ben bir gideyim bakayım anneciğim. Sen beni bekle. Buyurun doktor bey. Beni çağırdınız. İyi hissetmiyorum tabii ki kendimi. Ateşim yükseliyor, nefesim darlanıyor.
Ne?
Nefes alamıyorum.
Hepimiz mi virüs kaptık?
Allah Allah.
Yok yok oğluş virüs kaptınız demedi. Ben anladım doktoru.
Duydum duydum.
He, anladım anladım doktor bey. Benim çocuğum biraz panikti. Ee, anladım ben, tamam tamam, diğer arkadaşları da anladım. Anladım, gerekli tedbirleri alacağız. Anladım. Onlar da kaptı, doğru söylüyorsunuz, çok normal. Çünkü beraber yattık. Doğru, onlarla da vakit geçirdi. Örümcek adam güzel, onları da bulaştırdı.
Hava alalım azıcık hadi anne.
Ee, evet anneciğim, gel bir hava alalım, en güzeli.
O, temiz hava.
Evet evet bak.
Ama camı açamıyoruz çünkü dışarıda yayılıyor değil mi?
Tabii ki tatlım. Yani dışarıdan daha büyük hastalık bize de bulaşabilir. Bizden de onlara geçebilir. Dışarıda ne var? Kuşlar var, böcekler var. Ondan sonra kediler var, köpekler var. Onları hiç bulaştırmak ister misin? Onlar bize muhtaç, biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Hayır, onlara bulaştırmayacağız. Onlardan da bize hastalık gelmeyecek. Onun için ne yapacağız? Burada güvenli bölgelerde gezeceğiz. Değil mi?
Tamam.
Hı. Gel gel. Bak şimdi sana ne anlatacağım. Gel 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 yanıma gel.
Geliyorum.
Bak şimdi az sonra ee, karşıdaki evdeki ee, amcaya buradan bay bay yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi bay bay yapacağız. Amca da bize bay bay yapacak, tamam mı?
Aa, bir adam mı yanaştı?
Bu da kim? Yok artık ya. Yok artık yani ya.
Kim geldi anne?
Bir sen eksiktin ya. Sakın sende de virüs olmasın ya. Seni burada tahammül... Ay ben virüsle kalmayı razıyım yani. Senin burada kalmandansa virüsle kalmaya razıyım. Sen bir git ya. Bir git ya. Ay trıvıdankus. Of of of. Nereden çıktı bu ya?
Trıvıdankus mu gelmiş?
Ay. Yo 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 yo. İlaç atmaya gelmiş.
Bakayım ben de ben de bakacağım, ben de bakacağım.
O Honi var ya, Honi. Honi'yi yutmuş buraya gelmiş anneciğim.
Ha, ama o gelmiş ama.
Tamam gel bak hadi, gel bak. Bak gördün mü?
Dur bakayım. Ne yapıyor?
Bak ne yapıyor? Ayakları yerden kesiliyor. Niye kesiliyor anneciğim biliyor musun?
Aa, uçan balon mu aldın bana?
He, sana uçan balon aldım. Bak Trıvankus'a uçan balon yaptırdım.
<laughs> Şuna ver.
Ve seni mutlu etmek için şu anda uçuyor.
Hadi vuralım onu düşsün diye.
Gördün mü? Yok, vurmayalım. Bir bekle bakalım, bize bir mesaj varmış. Bir mesajı varmış. Bakalım ne söyleyecekmiş. Hmm.
Çok komik ya. <laughs>
Hey, çok komiktir o, bir bilsen. O, o zombi gibi kilosuyla uçabiliyor ya. O ayakları yerden kesiliyor ya. Yani yerden ayağı kesilmeyen kimsecik kalmaz.
Onu uçum, onu uçan roket her şey uçuyor ya. <laughs>
Hmm, anladım, anladım. Ne demek ya? Ne demek? Ya kocanı seçeceksin ya çocuğunu, ne demek ya? Ya saçmalama be, saçmalama. Bunu mu söylemeye geldin buraya? Ya git beyinsiz.
Kafasında saç diye bir şey yok, beyin diye bir şey yok. Ne demek kocanı mı seçeceksin, çocuğunu mu? Ya bir gitsene. Allah'ım. Ay tansiyonum da yükselmeye başladı.
Anne burada PlayStation var mıdır?
He, birazdan ben hemşirelerden isteyeceğim. Yani, he, isteyeceğim anneciğim, isteyeceğim. İsteyeceğim de şunu bir def edeyim şuradan. Şu balonun havasını bir indirelim, yere insin. Uzaklaşsın. Tuz olup, buz olup uçsun gitsin. Ondan sonra bak ben sana PlayStation'ı nasıl bulacağım. Aa, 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 ben ne yapacağım şimdi ya?
Tamam anne.
Bu manyak bana ne dedi ya? Ya kocanı seçeceksin ya çocuğunu dedi ya. Allah'ım bana ne dedi ya? Ya o ilacı sana veririm. Ya kocanı seçeceksin ya çocuğunu. Ya ben bu zor bir seçimi nasıl cevaplayacağım? Ben nasıl böyle bir seçim yapabilirim? Nasıl bir seçim yapabilirim? Kocamı seçsem çocuğum, çocuğumu seçsem kocam. Ben ne yapacağım ya? Benim bir çıkış yolu bulmam lazım. Aa, ne yapmam lazım benim? Benim bir şey üret, üret, üret örümcek anne. Bir şey bulmam lazım. Manyağın eline düştün. Yapacak bir şey yok. Oluş, oluş.
Ne?
Şimdi bak e, hemşire ablaların yanına gidiyoruz. Ondan sonra onları ne yapıyoruz biliyor musun? Arkadan bıh yapıyoruz, korkutuyoruz onları.
Tamam.
Tamam mı? Sonra sana bir tane yapıştırıcı vereceğim. Onlar e, doktor a, a, doktorların yanına gittiğinde sen onların masasına yapıştır, elleri de yapışsın.
Tamam.
Nasıl? Tamam, birazcık böyle çocuksu şeyler yapalım mı seninle bugün? Hadi yaramazlık yapalım mı?
Tamam.
Sen yaramazlığı özlemişsindir.
Tamam.
Tamam, bugün ben de seninle birlikte yaramazlık yapacağım. Aa, gitmem lazım. Bulmam lazım. Bunlar nerede? Hiç kimse de yok burada. Hiç kimse de yok. Ben nasıl bulacağım JOKER? JOKER sakın sakın sen de çıkmasın korona. Sakın sakın. Hayır hayır, düşünme böyle şeyler. Düşünme. Hayır ya, küçücük çocuk da bile çıkmış. İnanamıyorum ya, örümcek anne ne hale gelmiştir. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Demek ki buraya kadar sıçramış. Yok artık ya. Yok artık, bu bir şaka olmalı ya. bir Nisan şakası. Birisi demeli ki bir Nisan. Evet şakaydı bu desinler. Yok kimse demiyor. Kimse demiyor. Nerede ya? Bulamadım bunları. Hangi bölümdeler? Aa, kapıyı da kapatmışlar. Evet evet. Tüh. JOKER de orada. Allah kahretsin. Ben ne yapacağım şimdi? Nasıl, nasıl yardım edeceğim onlara? Nasıl bilgi alacağım?
Ya çekilin şuradan. Çekilin. Karım gelmiş. Ben karımı görmek istiyorum. Onu görmem lazım. Yavrum, yavrum, bir tanem, bir tanem. Hastalık bütün vücudumu sarmış bulunmakta. Ben, ben senin biricik aşkın artık koronaya teslim olmuş durumda. Artık üç günlük bir ömrüm kaldı. Çocuğum ve sen Allah'a emanet olun. Beni unutun, tamam mı?
Ya JOKER ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Saçmalama, çocuk duyuyor şurada. Çekil şuradan ya. Çekil. Çekil. Saçmalayıp durup durma ya. Kızının canını sıkıyorsun. Çekilir misin şuradan JOKER? Saçma sapan şeyleri anlatıp da kızın moralini bozma. Git şuradan uzaklaş. Pis koronalı seni. Elena, Elena bak sana bir şey söylüyorum. Kulaklarını dört açıp beni dinliyorsun, tamam mı? Bak.
Akşam Truvadan, Truvadan, Truvadankus gelecek. Sen onu e, etkisiz hale getirip elindeki ilacı kapıp bana getirmen gerekiyor, tamam mı? Bana iki kişi arasında tercih yapmamı istedi. Bir kocam, bir çocuğun ya da birisini seçeceksin dedi. Tamam mı? Bu iş sende Elena. Elena onu etkisiz hale getirip elindeki ilacı kapıp buraya getirmen lazım. Yoksa bizim buradan çıkışımız imkansız. Anladın mı beni? Duydun mu? Duydum örümcek anne, duydum duydum. Sen hiç merak etme. Hiç merak etme, o iş bende en sevdiğim iş biliyorsun. Uçarım, kaçarım. Truvat'tan kusu havada da olsa yakalarım. Hiç hiç merak etme. Ya bu Joker ne dedi bana ya? Üç günlük ömrüm kaldı dedi. Şaka mıydı bu? Gerçekten mi? Üç günlük mü ömrü kaldı? Yok ya, hayır hayır. Benim bu ilacı kesinlikle almam gerekiyor. Şu kuşu var ya, bir yakalayayım. Bir yakalayayım var ya. Onu kesinlikle uçurmayacağım. Dur bakalım. Akşam oldu. Heh, heh, heh. Akşam oldu. Şimdi operasyon başlıyor. Elena, büyük iş sende. Bu bütün süper kahramanları kurtarmak senin elinde. Evet. Birazdan kuş yuvaya gelecek. Yuvada onu kaçırmayacağız. Ha, bahsettiği kişi bu olmalı. Kesinlikle kesinlikle bu olmalı. İlk defa görüyorum ama anlattığı garip insan bu. Kesinlikle bu. Bu ne ya? Arabaya sığmıyor resmen. Oo, şuraya bakar mısın? Oo, bu ne be? Yemiş yemiş yutmuş. Yani devamlı getiremeyeceğim. Neyse Elena, neyse neyse. Hadi hadi, Joker'i kurtarmak, örümcek bebeği kurtarmak senin elinde, yapabilirsin. Elena, yapabilirsin. Hadi canım. Vay, gelmiş benim kuşum gelmiş. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Bak bir kişiyi tercih ettim. Ya kuş gelsene. Ya havalansana. Bugünkü gibi balon olsana. Bak sana ne anlatacağım. Ben bir kişiyi tercih ettim. Senin istediğin kişiyi sana bıraktım mesela. Sadece en sevdiğim kişiyi ayırdım kendime. Hadi hadi o ilacı eline al ve olduğun yerden hiç kıpırdama mesela, tamam mı? Yani buradan çıkınca var ya, seninle e, buluşup seninle çok güzel işler yapacağımızı düşünüyorum kuş. Anladın mı beni? E, buradan çıkacağım. Ondan sonra bir kişiyi senin için ne yapacağım? Feda edeceğim. Bunu yapabilirim. Evet yapabilirim. Bunu bugün tercihini yaptım. Kesinlikle. Örümcek adamı bırakıyorum. Örümcek adam senin olsun. Örümcek bebeğim iyileşsin. O ilacı vereceksin değil mi? Hmm, vereceksin. Aferin. Güzel. Güzel bir anlaşmaydı bu. Hadi Elena, hadi. Evet, evet. Ya sen, sen demek ilaçları saklıyorsun he? İnsanları zehirledin. Ondan sonra da ilaçla tehdit ediyorsun he? He? Benim kocamı, en sevdiğim bebeği, en sevdiğim arkadaşımı ve bütün süper kahramanları Demek ki sen hastalık bulaştırdın. Şimdi göreceksin. El mi yaman, bey mi yaman? Geliyorum, geliyorum aşkım, geliyorum aşkım. Şimdi merak etme. Hepinizi kurtaracağım. Hepinizi kurtarmak. Bak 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 benim elimde. İnşallah doğrudur. Doğrudur. İnşallah bu kutunun içinde ilaç vardır. Dedikleri ilaç buradadır. Hadi, hadi. Doktor bey koş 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 koş. Koşmalısın. Bak ilacı getirdim. Evet, evet. Arkadaşlar lütfen abone olun. Abone olun. Süper kahramanların kurtulması gerekiyor. Like atın. Hadi arkadaşlar. Hadi örümcek bebeğin kurtulması sizin elinizde. Hadi yorumlara yazın. Örümcek bebek o ilaçla kurtulabilecek mi? Hadi. Yoksa bu bir, bir yalan mıydı? Evet evet. Hadi bakalım. Yorumlara bırakalım. Yorumlara yazıyoruz. Destek istiyoruz. Allah rızası için bizim bu hastalıktan kurtulmamız için sizin abone olup like atmanız gerekiyor. Hadi, hadi. Aferin be. Aferin. Elena güzel iş çıkarttın ha. Vallahi süperim ya.